77. kelime, anlamı röportaj yapmak, görüşmek.
Interview.
Interview.
Örnek cümle:
She interviewed voters as they left the polls.
She interviewed voters as they left the polls.
Seçmenlerle sandıktan ayrılırken röportaj yaptı. 78. kelime, anlamı ima etmek.
Intimate.
Intimate.
Örnek cümle:
She has intimated that she will resign if she loses the vote.
She has intimated that she will resign if she loses the vote.
Oylamayı kaybederse istifa edeceğini ima etti. 79. kelime, anlamı kendinden geçirmek, sarhoş etmek.
Intoxicate.
Intoxicate.
Örnek cümle:
It took surprisingly little drink to intoxicate him.
It took surprisingly little drink to intoxicate him.
Onu sarhoş etmek için şaşırtıcı derecede az içki gerekiyordu. 80. kelime, anlamı tanıştırmak, tanıtmak.
Introduce.
Introduce.
Örnek cümle:
I'd like to introduce you to my friend.
I'd like to introduce you to my friend.
Seni arkadaşımla tanıştırmak istiyorum. 81. kelime, anlamı izinsiz girmek, davetsiz gelmek, bir şeyi bölmek.
Intrude.
Intrude.
Örnek cümle:
Sorry to intrude, but I wanted to ensure that this got to your attention.
Sorry to intrude, but I wanted to ensure that this got to your attention.
Böldüğüm için özür dilerim ama bunun dikkatinizi çektiğinden emin olmak istedim. 82. kelime, anlamı istila etmek, akın etmek.
Invade.
Invade.
Örnek cümleler:
The toxins that invade your body can cause damage to various organs.
The toxins that invade your body can cause damage to various organs.
Vücudunuzu istila eden toksinler çeşitli organlarda hasara neden olabilir.
A group of teenagers invaded backstage.
A group of teenagers invaded backstage.
Bir grup genç kulise akın etti. 83. kelime, anlamı icat etmek, uydurmak.
Invent.
Invent.
Örnek cümleler:
They began to invent ways of doing it better.
They began to invent ways of doing it better.
Daha iyi yapmanın yollarını icat etmeye başladılar.
I didn't invent the story, everything I told you is true.
I didn't invent the story, everything I told you is true.
Hikayeyi ben uydurmadım. Sana söylediğim her şey doğru. 84. kelime, anlamı ters çevirmek.
Invert.
Invert.
Örnek cümle:
Invert the cake onto a wire rack and let it cool.
Invert the cake onto a wire rack and let it cool.
Pastayı tel ızgara üzerine ters çevirip soğumaya bırakın. 85. kelime, anlamı yatırım yapmak, yatırmak.
Invest.
Invest.
Örnek cümle:
We advise our clients on how to invest wisely.
We advise our clients on how to invest wisely.
Müşterilerimize nasıl akıllıca yatırım yapabilecekleri konusunda tavsiyelerde bulunuyoruz. 86. kelime, anlamı araştırmak, incelemek.
Investigate.
Investigate.
Örnek cümle:
Detectives will continue to investigate the incident.
Detectives will continue to investigate the incident.
Dedektifler olayla ilgili araştırmayı sürdürecek. 87. kelime, anlamı davet etmek, çağırmak.
Invite.
Invite.
Örnek cümle:
She invited him to visit capital.
She invited him to visit capital.
Onu başkenti ziyaret etmeye davet etti. 88. kelime, anlamı gerektirmek, içermek.
Involve.
Involve.
Örnek cümle:
The operation involves inserting a small tube into the heart.
The operation involves inserting a small tube into the heart.
Operasyon, kalbe küçük bir tüpün yerleştirilmesini içerir. 89. kelime, anlamı ütülemek.
Iron.
Iron.
Örnek cümle:
It takes about 5 minutes to iron a shirt properly.
It takes about 5 minutes to iron a shirt properly.
Bir gömleği düzgün bir şekilde ütülemek yaklaşık 5 dakika sürer. 90. kelime, anlamı sinirlendirmek, irite etmek, rahatsız etmek.
Irritate.
Irritate.
Örnek cümle:
After a while the noise began to irritate him.
After a while the noise began to irritate him.
Bir süre sonra gürültü onu rahatsız etmeye başladı. 91. kelime, anlamı izole etmek, ayırmak.
Isolate.
Isolate.
Örnek cümle:
He was isolated from all the other prisoners.
He was isolated from all the other prisoners.
Diğer tüm mahkumlardan izole edildi. 92. kelime, anlamı kaşınmak.
Itch.
Itch.
Örnek cümle:
I can't wear wool, it makes me itch.
I can't wear wool, it makes me itch.
Yün giyemiyorum, beni kaşındırıyor. 93. kelime, anlamı ayrıntıları ile yazmak.
Itemize.
Itemize.
Örnek cümle:
I always itemize deductions on my income tax.
I always itemize deductions on my income tax.
Gelir vergimdeki kesintileri her zaman ayrıntılı olarak yazarım. J harfi birinci kelime, anlamı kıstırmak, sıkıştırmak, tıkamak.
Jam.
Jam.
Örnek cümle:
He jammed the boxes into the back of the car.
He jammed the boxes into the back of the car.
Kutuları arabanın arkasına sıkıştırdı. İkinci kelime, anlamı sarsmak, sallamak.
Jar.
Jar.
Örnek cümle:
The sudden movement jarred his injured body.
The sudden movement jarred his injured body.
Ani hareket yaralı vücudunu sarstı. Üçüncü kelime, anlamı alay etmek, yuhalamak.
Jeer.
Jeer.
Örnek cümle:
The people at the back of the hall jeered the speaker.
The people at the back of the hall jeered the speaker.
Salonun arka tarafındaki insanlar konuşmacıyı yuhaladılar. Dördüncü kelime, anlamı pelteleşmek, jöleleşmek.
Jelly.
Jelly.
Örnek cümle:
This fruit juice is taking longer to jelly than I expected.
This fruit juice is taking longer to jelly than I expected.
Bu meyve suyunun jöleleşmesi beklediğimden daha uzun sürüyor.